Haiz.
Tabii ki.
Dolayısıyla tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum. Evet.
Ee, teşekkür ederim. Ben de tabii e, siz de söylediğiniz gibi biz ittifakın milletvekiliyiz. İttifakın oylarıyla seçildik. O nedenle hem İYİ Parti'nin hem Saadet Partisi'nin hem Demokrat Parti'nin de e, milletvekiliyiz. O da e, Malatya'nın gündemi de yoğun. Ben öncelikle e, Sayın Ekrem İmamoğlu Malatya'ya gelecek. Onunla ilgili e, Enver Başkan'la sizi de davet etmek istedik. E, ilçe programları var. Siz, e, program sizle de paylaşacağız. Bu arada tabii Türkiye'de hakikaten e, siz eski bir siyasetçisiniz. Türkiye'de daha önce yaşamadığımız olayları yaşıyoruz. Daha önce görmediğimiz olayları e, görüyoruz. E, zaman zaman eski Türkiye ile yeni Türkiye arasında tartışmalar olur. İşte yeni Türkiye övülür, eski Türkiye yerdir. Ancak şimdi eski Türkiye'yi arar duruma geldik. doksanlı yılları, hatta seksenli yılları arar duruma geldik. doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda, yetmişli yıllarda Türkiye'deki siyasette, siyasetçilerde utanma duygusu vardı. Şimdi utanma duygusu kalmadı, ar kalmadı. Ee, gazetecilerde utanma duygusu vardı, onlarda da kalmadı. Ee, adeta bir yeni bir e, birim yeni ortaya çıkan ama, ama önceden var olan bir yapıyla karşı karşıyayız. Bu yapı e, içinde gazeteci var, siyasetçi var, ülkenin iktidar sahipleri var. Bunlar adeta ülkeyi yedi başlı ejderha gibi sömürüyorlar ve insanların kanını içiyorlar, adeta kanını içiyorlar. Ee, bir suç örgütü liderinin açıklamalarıyla ortaya çıkan e, ama anlaşılıyor ki başka işler de var. Dün bir gazetecinin on milyon euroya aracılık yaptığı iddiası, ses kayıtları olduğu söyleniyor. İki gazeteci yazdı. Dün bir başka gazeteci, bugün başka gazeteci yazdı. Sorulması gereken buradaki birinci soru şu. Gazeteci on milyon euroyu kimin adına istiyordu? Sorulması gereken birinci soru bu. O Veyis Ateş ya da gazeteci bu parayı kendi cebine atmak için istemiyordu on milyon euroyu. Kim için istiyordu? Onun ortaya çıkması lazım. Kim için istendiğini ben size söyleyeyim. O hangi bakanlıktaysa o bakanlık için istiyordu. İçişleri Bakanlığı, buradan söyleyelim, Suç İşleri Bakanlığı'na dönüşmüş durumda. Her türlü rüşvetin, her türlü pisliğin kaynağı olmuş durumda. Bakın, Sezgin Baran Korkmaz'ın oteline el konulduğu söyleniyor. Sezgin Baran Korkmaz'ın kırk beş milyon dolarına el konulduğu söyleniyor. Şimdi bu rakamlar çok kullanılır, çerez gibi geliyor. yedi yüz elli milyon dolardan sonra. Kaç deniyor? Ardından Ocak ayında bir bakanın adına bu iş adamının tekrar Türkiye'ye dönebilmesi için bir pazarlık yapılıyor. Bu parayı isteyen kim? Oradaki gazeteci, aracı, komisyoncu. on milyon euro. Yaklaşık yüz milyon lira. Parayı isteyen kim? Hangi bakan? Hangi siyasetçi? Rejimin dağılmasına yol açmıştır. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasına yol açmış. Hatta daha büyük bir şey söyleyeyim. O bütün Doğu blokunun ve Rusya'nın yıkılış sebebi, yıkılmasının sebebi Afganistan'daki işgaldir. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki işgaldir. O işgal sonucunda Taliban'ın doğuşu, çeşitli El-Kaide'nin doğuşu oradan kaynaklıdır. Rusya veya Sovyetler Birliği oradan kurt kaçtı, bölündü. Amerika girdi. iki binli yılların başından beri Amerika şimdi çıkıp canını kurtarmaya çalışıyor.
İhale bize kaldı.
Janda, evet, ihale kime kalıyor? Jandarmalık kime kalıyor? Fakir yoksul Anadolu çocuklarına kalıyor. Fakir yoksul Anadolu çocuklarına kalıyor.
Biden'le görüşmenin karşılığı Afganistan'da ölmek.
Karşılığı bu. Bir, evet. Bir tane, bir tane, bir tane konuşmanın karşılığı gönüllü jandarmalık. Milliyetçiliğe bakar mısınız? Türk askeri Afganistan'da Rusya'nın, Amerika'nın bırakmış olduğu enkazda bekçilik yapacak.
Parasını da vereceğiz diyor, finanse edeceğiz diyor.
Evet, diyor ki Biden diyor ki para da vereceğim, imkan da vereceğim, silah da vereceğim.
Polis de vereceğim, sen orada bekçilik yapmaya devam.
Arkadaşlar geldiğimiz nokta milliyetçiliğe bak, muhafazakarlığa bak. Türk askerini, Türk askerini paralı asker olarak birilerinin, lejyon olarak birilerinin emrine veriyorlar.
Lejyoner olarak.
Geldiğimiz nokta bu. sekiz bin seviyesinde. İşsizlik pik yapmış durumda. TÜİK'in verilerine göre bir işsizlik on milyon civarında işsizlik. TÜİK'in rakamlarına güven olmayacağına göre en az işsizlik yüzde otuz. Hele hele doğudaki işsizlik, genç işsizlik en az yüzde elli. Çocuk işçiliği diye bir problem ortaya çıkmış durumda. beş yaşında, dört yaşında çocuklar çıkıyor. Hala maalesef seçim yapmamak için kaçıyorlar. Ee, Cumhur İttifakı gittiğini görüyor, direniyor ama gittiğini görüyor. Ee, Türkiye için seçim bir e, artık Türkiye'nin kurtuluşu.